Ve Oyun Muhtarı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın yepyeni bir bölümüyle sizlerleyim. Bu arada o videoya geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Twitch'te canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlarımızda Valorant oynuyoruz, Minecraft veyahut da korku oyunları gibi birçok oyun oynuyoruz. Eğer siz de katılmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında linkleri bırakacağım. Evet, oyunumuza geçelim. Rekabetçi ile başlayacağız. Şimdi bir sıra bulsun. Rütbemiz düşük. Bunu çoğaltacağız artık. Bir alsınlar. Killjoy alabilirim. Tamam, Sage alsınlar diyor. Tamam, Sage aldım. Bir diğerki E'de de farklı bir karakter alırız. Evet, başlayalım bakayım. Aa, şey almadık, kalkan almadık. Unuttum kalkanı şimdi. Buradan geliyorlar. Şimdi tabii hedefimiz kazanmak. Çünkü rütbe atlamam gerekiyor arkadaşlar. Normalde rekabetçi çok oynasam... Aa, arkadan gelmiş ya. Normalde rekabetçi modda çok oynasam rütbem artar ama genelde hep Spike oynuyorum. Hani görev kasıyorum sürekli. Puan kasıyorum veyahut da öyle takılıyorum. Çünkü 4E'de bittiği için biraz daha iyi geliyor bana. Sürekli orada oynuyorum. Şimdi rekabetçiye de artık yavaştan geçiyoruz. Evet, kazandı bizimkiler. Güzel. Ben canlı yayında şöyle bir olay oldu. Onu da anlatayım. Normalde 3 el 4 el ben adam alamadım. Sonuncuydum. Dediler hani ölüyorsun sürekli canlı yayında. Dedim ben de 2-3 el oynayayım. Açılırım. Sonradan bir açıldım. Birinciliğe oturdum. Böyle hep böyle hani 2-3 el kötü oynarım. Sonradan açılırım. Elimiz alışıyor ama oh, buraya yapmadık buraya. Şuradan gelecekler şimdi. Oha oha, buradan geldi. Hop, şurada gitti. Bu üçü de aldık. Diğeri nerede? Bomba bizdeymiş ya, sıkıntı yok. Bomba bizde olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Aa, güzel oynuyoruz ya. Şu an bakın 3 kill aldık. Şu an 2-0. Gayet normal. Güzel. Şu Q'yu ben çok kullanmıyorum ya. Normalde hani güzel işe yarıyor, hadi alayım. Kaçmak için güzel kullanılıyor ama soğuma için çok böyle bir kullanışlı değil bana göre. Sage'in bu Q'su. Yani yavaşlatıyor, buz atıyor da yani bekletiyor. Bir hani şu duvar özelliği gibi farklı bir özellik de olsa güzel olurmuş. Ama bu sefer de çok şey olurdu, güçlü olurdu tabii, o da ayrı. Şu an bu tarafa gelen yok. Ben şurayı bir kapayım. Geri dönelim. Şeye doğru, A'ya doğru gidelim.
Oo, korktum. Tabureye pusmuş. Normalde şöyle baktım. Şöyle baktım, gözükmüyordu şurada. Herhalde tepede miydi neydi? Kör gözüm. <laughs> Şu silahı alalım. Bizim bir şu silahımız şeyli böyle. Desenli. O da böyle altın görünümlü. Güzel aslında. Savaş biletlerinden kastım. Atağa geçelim. Büyük ihtimal burada daha çok kişiler var. Çünkü bu buradaydı. Hop, başka var mı? Arkada. Ama bizimkiler alır büyük ihtimal onu. Aynen. Yalnız 6 kille birinciliği oturmuşuk oyunda. Karşı rakibe zehir püskürüyoruz. <laughs> Bir de şöyle, şu an videoyu çektiğim için oyunun seslerini kısık yapıyorum. Hani çok fazla ses geliyor bu sefer. Benim sesimi bastırıyor. Şimdi çok fazla materyalim olmadığı için oyunun sesini ayrı, kendi sesimi ayrı alamıyorum. Onun için yine hani buna rağmen güzel oynuyoruz diye tahmin ediyorum ben. Şöyle canlandırmak istedim ama şey yapamadım ya, neyse. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Sur verdiler, 5-0 kazandık. Yani 13'e 0 kazandık. Sur verdi karşı takım. <laughs> Biz de kazanmış olduk. Bu aslında güzel oldu. Daha fazla bir XP geldi. Bir de hanemize iyi yazıldı. Skor da bu. Tablo bu şekilde. Tekrardan bir girelim rekabetçiye. Şimdi Sage oynadık. Sage'den farklı başka bir karakter daha oynayalım ya. Güzel, Sage de güzel bir karakter ama biraz daha atak bir karakteri oynasak güzel olur. Şimdi şu görevlere de bakmadık. Neyse dur bakarız şimdi. Aynı zamanda görevleri de yapmak gerekiyor çünkü. Şimdi Sage'i aldık. Raze alalım ya. Raze'i tutalım hemen. Evet başlasın. Geçeyim hemen oyuna. Evet yine aynı harita geldi. Bu haritayı seviyorum ya. Oo, bu daha güzel. Gerçi bizimki daha mı güzel? Bakalım. Sarı falan. Bizimki daha güzel ya. Dursun. Hadi bakalım. Bu oyunu da alabilirsek iyi. Geçen oyundaki rütbeleri gördünüz. Hepsi bizden yüksekti ama aldık. Direkt sur verdiler. Atalım bombayı da. Buradan kesin gelecekler. Şuradan da gelebilirler bu arada. Oo, arkadaki gitti. Hayır ölme. Neyse Sage kimi Jet'i öldürdük. Sıkıntı yok. Diğerinde 13 mü vurmuştuk? Oha. Sanki kafaya vurdum ben diğerine de. 13 vurmuştuk. Kafaya vuramamıştık demek ki. Hadi be alın hadi be. Diğeri ne yapıyor? Yani ben bunu alayım. Şu silahı alayım çünkü tekliyle olmaz. Hani yüksek kalkan alsak bile %100 yapsak bile. Yok %100 müydü? %50 yapıyor. %50 yapsa bile tekliyle hiçbir şey yapamazdık. Oo çok vurdu. Yalnız bayağı bir kişiye vurdum ha. 125 vurdum şeye. Kimdi bunun adı neydi? Adnan Şenses. Karakterin ismini unuttum. Daha çok bilmiyorum şu karakterin ismini.
Kuş atan var ya, yeşil. Oo, iyi vurdu. Yalnız büyük ihtimal alamayacağız gibi. Çok hata yaptı. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz nasıl alamadık ya? 125 vurmuşuk. Kalkan almış adam. Neyse. Şurada takılacağım ya. Şuradan şey yapalım. Rushlayalım. Yani rushlamayalım yani, savunalım. Bunu almamız gerekiyor. Çok öne geçmemeleri gerekiyor. Böyle bir kontrol edelim. O tarafta kimse yok. Oha. Ya atamadım bombayı ya. O ne öyle? Aynen. Adamın ejderi var ya. Skye aynen, bak burada gördük. İsmi Skye. Hep unutuyorum ya. Daha şu an bu karakteri alıyorum. Skye karakterini. İki tane karakter kaldı. Omen'dı sanırım. Omen'ı alacağız. Bir de Skye şu an görevimiz var. Onu yapıyoruz. Bak göreve bakmayı unuttuk el başa. Şu an çok kötü gidiyoruz ya. Biraz el almak gerekiyor. Para yok para. Şu an para yok. Bir şey yapamıyoruz. Şurada pussam acaba? Köpek gitsin bakayım. Hah, orada biri var. Sanırım. Böyle bir atalım bir kontrol amaçlı. Aynen. Orada adamlar var. Şöyle at. Aldık bunu, aldık hadi. Ya o nasıl ya? Elimi döndüremedim. Şu an bir konsantrasyon olamadım ya şeye, oyuna. Bir konsantre olamadım. Bu el almayacağım bir şey. Ki para olsun. Şunları alsam yeterli. Biraz para kalsın. Yoksa durum bayağı vahim. Hem de ne vahim. Şunu fark ettim. Rekabetçi modda Raze biraz daha zor alayım. Hani şey yapmayayım. Üstüne düşmeyeyim Raze'in. Ha, şöyle bir şey var. Direkt herkes aldığı için ben de direkt aldım. Hani bakmadım takımda kim ne almış diye. Direkt zaten hedefimde Raze vardı. Çok da önemsemedim açıkçası. Şöyle atabilirsek. Ya bizimki AFK. Yalnız var ya, çok temiz yeniyorlar ya. Harbiden çok temiz yeniyorlar. Karşıki şu Atlan Şenses güzel oynuyor. Net o bak buralardan çıkacak. Çünkü hep buralarda. Evet. Başlayalım mı? <laughs> Bence başlayalım. Acaba AP alabiliyoruz mu? Şunu satsak yok, alamıyoruz. Neyse almayalım. Şuradan çıkarlar mı? Evet. Yerlerini bir tespit edelim. Oo, arkada. Şurada.
Hadi be, kaçtı. Kaçtı kaçtı. O beni bekliyor orada. Yüksek ihtimal. Oha. Ya Odin nedir zaten yeniyorsunuz ya. O ulti kaçmayacaktı bak işte. Adam direkt kaçtı. Güzel hareket yaptı orada. Aa, sur verecektim de biri vermedi. Veremedim. Verirdim yoksa. 8-0 bu maç dönmez. İmkanı yok. Neyse, kill alalım. Belki görev vardır. Çünkü görevlere bakmadım hangi görevler var diye. En azından görev yanmış oluruz. <laughs> Maç uzadıkça. Yani bir şekilde o görev uzar. Yapılır yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Twitch'te canlı yayınlarım var. Orada herkesi bekliyorum. Takip edebilirsiniz. Direkt canlı yayınları hemen anında bildirim alabilmek için. Tamamen eğlence amaçlı giriyoruz, takılıyoruz, çıkıyoruz. Yayınlar çok uzun olmuyor. Hani çok da sıkmıyor. 1 saatle 2 saat arasında değişiyor. Tabi ilerleyen zamanlarda biraz daha fazlalaştırırız. Tabi bu aralar kısa yayınlar yapıyoruz. Düştük. 27 mi düştük? Oha. 27 ne ya? Evet, oyun bitti. Orada kestim. Tek yedik çünkü. <laughs> Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim. Valorant serüvenimiz de bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni sosyal medya adreslerimden takip edin. Bay bay.